İşte rüzgar saçımda, bir ateş içimde, çünkü bir şey başlıyor. Çözülecek bir gizem, bir heyecan gerek. Ne güzel esiyor Meltem. İzlemeliyim nasıl bilemem. Ulaşacağım ona saçımda rüzgarla.
Rapunzel Serüvenler.
İyi niyetle sincap yakalamacanın 500. yıl dönümü.
Bu yıl iyi niyetle sincap yakalamacada kutlayacak çok şeyimiz var. Sadece 500. yıl dönümü olması değil, prensesin ilk festivali olması da bizim için ayrı bir önem taşıyor. Bu organizasyonun simgesi olarak prensesimiz iyi niyetle sincap yakalamacanın simgesini yeniden tasarladı. Değerli Korona sakinleri, karşınızda Prenses Rapunzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ah, hepiniz çok naziksiniz. Benden de size yuh efendim.
Sarışınım hakkını vermek lazım. Koronalılar seni çok seviyor.
Harikasın sen. Bir genç kıza kendini özel hissettirmeyi biliyorlar. Daha önce hiç bu kadar alkış duymamıştım ve hatta biri bana yuh dedi.
Onu unut bence. Ben olsam buna hiç kulak asmam.
Daha önce öyle bir tezahürat hiç duymamıştım. O kadar egzotik ki. Acaba adam başka bir yerden mi?
Yuh ne demek bunu bilmiyorsun değil mi sarışınım?
Yo biliyorum, tezahürat işte, yaşasın gibi, oley gibi, yuh! Öyle değil mi? Değil mi?
Ya.
Peki ne anlama geliyor?
Diyen kişi senden nefret ediyor.
Durumu çok güzel hafiflettin Cassandra.
Neden benden nefret etsin ki? Bu kişiye ne yapmış olabilirim ben?
Rapunzel, ne önemi var? Herkes sevmek zorunda değil, hayatın gerçeği bu.
Eugene haklı. İnsan insanı pek çok nedenle sevmeyebilir. Örneğin son derece komik duran bir keçi sakalın vardır. Ama bu bir başkasının hoşuna gider.
Biliyor musun Cassandra, elinde o şey varken hakaretlerini ciddiye almak biraz zor oluyor.
Bu önemli bir şey. İyi niyetle yakalanan Sincap Gregorio bu krallıkta 500 yıldır şerefi ve gelenekleri temsil eder.
Şu sıçanı diyorsun değil mi?
Sincap'ı ve bilgin olsun, sincap yakalama bir korona geleneğidir. Ben de maskotun bakıcısı olmaya layık görüldüm çünkü bu son derece saygıdeğer bir paye.
Ya çok saygıdeğer. Üstüne kaka yaptı.
Ha?
Dinle beni sarışın.
Of.
Bazı insanların seni sevmeyebileceğini kabullenmen gerek.
Aa, şu an tek duyabildiğim şey o ses yuh. Kafamın içinde yankılanıp duruyor.
Rapunzel, biliyorum çok incindin, anlıyorum bunu. Ama aslına bakarsan Cassandra ve ben bir konuda hemfikir olabilmişsek muhtemelen dinlemeye değer bir konudur. Takma kafana.
Biliyor musun? Haklısın. Teşekkür ederim.
Evet, takacak kafasına.
Evet, takacak kafasına.
Biliyor musun Pascal, Eugene ve Cassandra haklı olabilir. Bana yuh diyen o adamı çok da takmamam gerekir. Birinin bana öyle demiş olması dünyanın sonu değil. Ve eminim bir tek bana olmamıştır. Karar verdim. O yuh kelimesini bir daha aklımdan bile geçirmeyeceğim. Burada oturup akşamüstünün keyfini çıkaralım.
Bakın dövmeli halim bu.
Ayakkabılarınız boyanır. İstediğiniz renge.
Ah,
Hayır, sağ ol.
Oo.